Evet.
Bilkent Üniversitesi'nin iki bin dokuz yılı mezuniyet töreni. Kürsüde konuşan, daha doğrusu konuşmaya çalışan isim Sağlık Bakanı Recep Akdağ. Akdağ, oğlu Muhammed Akdağ'ın mezuniyeti için oradaydı. Gelmişken kürsüye çıkıp bir konuşma yapması istendi ama olmadı, konuşamadı. Kürsüye çıkar çıkmaz başlayan protestolardan fırsat bulamadı.
Ben bir siyasetçiyim. Size şunu açıkça söyleyeyim. Bazılarınızın ifadelerinden acaba bugün Bilkent Üniversitesi'nde miyim yoksa bir üçüncü Dünya Üniversitesi'nde miyim, bunu anlamakta zorluk çekiyorum.
Akdağ'ın bu sert sözleri tepkilerin daha da artmasına neden oldu. Tavrını biraz yumuşattı ama faydası olmadı.
Kuşkusuz hepiniz aynı tavır içinde değilsiniz. Ben size demokrasiden bahsediyorum. Ben size Türkiye Cumhuriyeti'nden bahsediyorum. Ben size hoşgörüden, ben size hoşgörüden ve çoğulculuktan bahsediyorum.
Törene kep giyecek öğrencilerin protesto için hazırlıklı geldiği görüldü. Ellerinde A dört kağıtlarına basılmış Atatürk resimleri vardı.